Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars giriyoruz. Saat on. Kupa kasacağız. Kenji ile Surge'u da aldım. Uzun bir arada uzun aradan sonra yeni bir video. Hemen başlayalım. Şöyle üstüne şöyle. Teşekkürler bu. Susmaya hiç gerek yok. Dedikten sonra ben Hmm. Şöyle şans. Ben burada değil. Çekmeyeceğim. Çekmeyeceğim. Aklıma o video geldi bir anda. Keşke atmasaydım.
Even monkeys
Aha yedik. Kalbime hadi ya. Konuşmayı unuttum. Şöyle biraz kaçamakla oynayalım derken kaçalım. <laughs> Şimdi o ikisi varsa arkaya oynadı net. Oğlum. Bak ben dedim bak ben dedim arkaya oynadı diye. Çok darladı ya. Güzel görevler de oluyor. Arkadan tır geçiyor. Neyse devam ki. Amber aşağıda galiba. Evet. Tamam abi en en eh. Ya nasıl ya? Çok kötü oynadım. Neyse bir şey olmaz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok da niye yapıştırıyorsun bana?
Siz nasılsınız? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bu arada buraya kadar izlediyseniz bir like, bir abone alırım ya. O kadar izlemişsiniz. Zaten fazla izleyenim yok ki ya. Ya ben bu videoyu eğlence olsun diye çekiyorum zaten. Yani zaman geçsin diye. Yoksa niye çekeyim ki? Zaten hiç kimse izlemiyor. O burası hasar veriyormuş. Aa, son anda. Ha, bunu öldürdüm. Bir santim ile. Buraya ulti atarsa. Ya bak dedim. Dedim. Çok kötü oynuyoruz. Ya. Oh tamam, bu sefer çok güzel oynayacağız. Eminim. Arkadaşlar Ramazan ayınız kutlu olsun. Oruçlarınızı Allah kabul etsin. Bir de onun başında demeyi unuttum. Şöyle yük alalım. Hop bir de hop bir de hop bir de hop bir de. Orada birini gördüm de dalaşmayacağım. El Primo. Sıfır risk. Ya internet kesileceğin zaman ya. Şöyle şöyle. Ya of kenji ya. Tezgaha düşürdü beni. Ya illa ki çık diyor. Sonra bunu aç diyor. Sonra burayı kapat diyor. On kupa gelmiş. İyi. Sonra Mortis'i al diyor. Mortis'le nasıl oynanılır göster diyor. O ses, bir ses geldi. Tık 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 dedi. Gece gece bir şey olmaz ya, sobalı evdeyiz. Mortis'le oynamanın taktiğini biliyorum.
Şey diyeceksiniz. Ee, adam işte vurduğu gibi kaçıyor. Bu. Yok. Bak şimdi. Hop. Zınk. Ya ama Mortis kim seç dedi bana ya. Allah. Böyle taktik olmaz olsun. Yeni karakterler çıkarttım bu arada. kırk bire yükseldi. Stu'dan kostüm mü var? He yok. Şey varmış. Gaz ver. <laughs> Hangi karakterle oynasak? Hmm. Ne dersin? Nopsu nopsu. What lazımdır what? Gitti bizim dolmalar. Aklıma o geliyor ya. Yarın sınavlar başlıyor. Adam benim olduğumu görünce vazgeçti. Acaba adam şey mi diyor, yükünü alsın hemen alırım sonra. Hadi gel kalbim. Çok güzel. Edgar aldık. Akıllı Edgar olsaydı alırdı benim net. Neyse gidelim. Bir operasyon var bu gece. Operasyon var bu gece. Neyse. Seni gideceğim seni. Sen neye geliyorsun sen sen sen? Aa, şöyle yapıp sonra böyle yapsam boş gitti. Sonra böyle. Ah be. Şöyle tamam mı? Ya çok kolay ya. Yani Shelly'yi verin, geriye çekilin. Oo çok güzel yap oldu. Arkadaşlar horlama sesi geliyorsa özür dilerim. <clears throat> Kolum ağrıyor ya. Bizde yarın sosyal şeyi var, ismi nedir? Sınavı.
Abi geldiler abi. Heh, gitti. Şöyle. Hadi ya. Gel kalbime ya. Şöyle ikimiz birbirine. Bu sefer öldük gibi. İnternet de çekmiyor zaten. Kaç. Pusu kurmuşlar. Dikkatli olalım. Ne yapsın? Aha canı yok. Canı yok. Ama nasıl ölmezsin? Oğlum El Primo ne biçim kaçıyor lan? Öldü. Heh, ölmedi. La. Ama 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 ama. Ama haksızlık ya. Aralarına karıştırdılar. Çık. on üç artı. Çok iyi. Çok iyi. Oha lan dokuz bin kupa olmama çok az kaldı. Ya nasıl ya? Bir tane X P alsam geçeceğim. Bir tanecik. Hemen şöyle bakalım ne görevler varmış. Hmm. What lazımdır what? Oo, çok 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 boşa. Geri vazgeçtim. What lazımdır what? Oh. Başka şunu yapmadan çıkmam ben. Bu el büyük bir ihtimalle son olacak ya da öbür el. Sen hayırdır lan sen kim? İlk ben öldürdüm. İlk ben öldürdüm, ben yedinciyim değil mi? Heh. Tamam, şu görevi de yapalım. What lazımdır what? on beş dakikalık bir video olacak büyük bir ihtimalle. Ellerini bana ver. Hu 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 hu.
Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynanda, ayran gibi temiz, kafası leziz. Ne bileyim ne ne ne. Gerisi bilinmiyor. Şarjı aba on yedi. Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer. Aynı ayran gibi temiz. Abi geldiler abi. Ya ama böyle karakter olmaz olsun. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmişizdir. Hadi görüşmek üzere.